Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması, 24 Nisan Önergesi ve 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin özelliklerini işleyeceğiz arkadaşlar. Evet sevgili dostlar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması 23 Nisan 1921 tarihi Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ben ilkokul ve ortaokul yıllarımda bando ekibinde olduğum için arkadaşlar bu milli ve resmi bayramlar arkadaşlar çok çok iyi bilirim. Ya anısı şeydir bende, biraz bayağı canlıdır. Peki arkadaşlar bakalım TBMM'nin açılması neden olan olay nedir arkadaşlar? İstanbul nesi? İşgali. İstanbul işgal edildi. Ankara ne açıldı arkadaşlar? Türkiye Büyük Millet Meclisi ne yapılmıştır? Açılmıştır. Peki neden Ankara'da açıldı arkadaşlar? Önemli bilgidir. Peki arkadaşlar evvela şunu bileceğiz. 1920'li yıllar Anadolu'nun itilaf devletleri tarafından işgal edildiği ve milli mücadelenin başladığı dönemler. Arkadaşlar savaştasın. Savaştayken kendini sürekli koruman gerekiyor. Ve Ankara'nın arkadaşlar stratejik özellikleri var. Nasıl stratejik özellikleri var? Mesela birincisi arkadaşlar Batı cephesini yönetebilecek bir noktadadır. Arkadaşlar Batı cephesi milli mücadelenin en büyük savaşlarının yapıldığı yerdir. Neden? Çünkü bölgede Yunanistan var. Ve arkadaşlar aynı zamanda İstanbul hükümetinin denetlenebileceği bir noktada olmasından dolayı arkadaşlar ne yapılmıştır? Ankara'da açılmıştır. Bu da onun stratejik yani bulunduğu coğrafyanın özelliğiyle alakalı bir maddedir. Peki ulaşım olanakları arkadaşlar, iletişim olanakları, bölgede bir tren yolunun olması, bölgede telgraf hatlarının bulunması arkadaşlar önemlidir. Diyeceksin ki hocam savaşta ulaşım ve iletişim ne alaka diyeceksin. Arkadaşlar savaşta sen ordu taşıyorsun. Savaşta sen orduyla haberleşiyorsun. O yüzden ulaşımın ve iletişimin önemli olduğu yerler arkadaşlar ne yapılması, merkez olması gereken yerlerdir. Peki bölgenin güvenli bir bölge olması, yani işgal uzak olması, Anadolu'nun ortasında olması arkadaşlar. Unutmayalım. Mesela şunu bir Anadolu gibi düşünün arkadaşlar. Ortayı da Ankara gibi düşünün. Sağında solunda arkadaşlar çevresinde işgal yok ve güvenli olan bir yerde de daha rahat çalışır arkadaşlar. Peki halkının milli mücadeleci olması. Arkadaşlar halk milli mücadeleci olmasa neden gidip de Ankara'da açsın ki? Unutmayalım yine arkadaşlar halk milli mücadeleci olmasa yine TBMM tehlike altında olur. Ve arkadaşlar unutmayalım Ali Fuat Cebesoy, Amasya Genelgesi imza atan Ali Fuat Cebesoy'un arkadaşlar emrinde olan 20. Ordu'nun ne olması, Ankara'da bulunması da arkadaşlar yine TBMM'nin Ankara'da açılmasının bir sebebidir. Peki Mustafa Kemal arkadaşlar bu madde bakın çok çok ama çok çok arkadaşlar önemlidir. Bakın şuraya Galatasaray'ın forması gibi 4 tane yıldız atıyorum arkadaşlar. Öyle 3 tane yıldız yok, 4 tane yıldız attım Galatasaray forması gibi. Arkadaşlar bu madde önemlidir. Neden? Bakın şu sıralamayı bir bilelim. Önce arkadaşlar Mebusan Meclisi toplanmıştı hatırlarsanız. Mebusan Meclisi. Mebusan Meclisi'nden sonra arkadaşlar ne yapıldı? Misak-ı Milli ilan edildi. Misak-ı Milli ilan edilince arkadaşlar ne yapıldı?
İstanbul itilaflar tarafından işgal edildi ve daha sonra arkadaşlar ne kuruldu? Türkiye Büyük Millet Meclisi arkadaşlar açıldı. Şimdi iyi dinleyin. Türkiye Büyük Millet Meclisi için Mustafa Kemal seçim yaptı. Bir sıkıntı yok ama Mustafa Kemal şunu söyledi. Ben halkımın daha önceden seçmiş olduğu Mebusan Meclisi milletvekillerini de milletvekilliklerini tanıyorum. Buradaki Mebusan Meclisi milletvekilleri eğer Ankara'ya gelirse Türkiye Büyük Millet Meclisi içerisinde milletvekilleri milletvekilliği görevini ne yapabilir? Devam ettirebilir demiştir. Mustafa Kemal halkın daha önceden arkadaşlar seçtiği milletvekillerini de kabul ediyorsa bu Mustafa Kemal'in neye saygı duyduğunun göstergesidir. Demek ki Mustafa Kemal ulusal egemenliğe arkadaşlar Mustafa Kemal nedir? Saygılıdır. Arkadaşlar ulusal egemenlik neydi? Halk kararıydı. Buradaki milletvekillerini halk seçti. Halkın seçtiği milletvekilleri Mustafa Kemal Ankara'ya davet ediyorsa gelin Ankara'ya sizi halkımız seçti, gelin beraber çalışalım diyorsa Mustafa Kemal neye saygılıdır? Ulusal egemenliğe arkadaşlar saygılıdır. Peki. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk başkanı arkadaşlar Sinop Vekili Şerif Bey'dir. Niye arkadaşlar? Mecliste şöyle bir kural vardır. Meclis açıldığında ilk konuşmayı meclis başkanı sıfatıyla en yaşlı üye arkadaşlar ne yapar? En yaşlı üye arkadaşlar bu konuşmayı yapar ve arkadaşlar ilk gün o kişi meclis başkanıdır. Daha sonra yapılan seçimlerle meclis başkanı belirlenir arkadaşlar. Mesela biz hocaya geldik ekip olarak bir konuşma yapsak o sözü kime vereceğiz? Vural hocamıza vereceğiz arkadaşlar. Aramızda en yaşlısı o. Unutmayalım. Sinop vekili de arkadaşlar Şerif Bey en yaşlı üye. En yaşlı üye olduğu için arkadaşlar meclisin ilk konuşmasını o yapmıştır. O yüzden meclisin ilk başkanı olarak o gözükmektedir. Peki. 24 Nisan önergesi arkadaşlar önemlidir. Soru bankalarınızda çokça karşınıza çıkar. 24 Nisan önergesi arkadaşlar bakalım. TBMM açıldıktan sonra arkadaşlar 24 Nisan'daki toplantısında başkanla seçilen Mustafa Kemal meclise bir önerge vermiştir. Arkadaşlar bunu bize tanım olarak sormaz. Önergenin maddelerini arkadaşlar yorumlamamızı ister. Mesela bu önergeye göre 1 demiş ki hükümet kurmak zorunludur. Mustafa Kemal hükümet kurmak zorunludur derken arkadaşlar artık İstanbul hükümeti ne yapmıyor arkadaşlar? Görevini arkadaşlar yerine artık ne yapamıyor? Getiremiyor ve İstanbul hükümeti görevi yerine getiremediği için yerine yeni bir hükümet kurmak zorunludur diyor. Yani artık İstanbul hükümetine ne yok? Güven yok. Güzel. Peki arkadaşlar, geçici olarak bir hükümet başkanı atamak ya da padişah vekili çıkarmak doğru değildir. Arkadaşlar bu önemli bilgidir. Bu da sıkça çıkacak karşınıza. Geçici olarak bir hükümet başkanı atamak ya da padişah vekili çıkarmak doğru değildir diyorsa bu meclisin geçici olmadığının göstergesi. Geçici değil. Bu meclis nedir arkadaşım? Demek ki kalıcıdır. Bunu da bilelim. Arkadaşlar dikkat. TBMM üzerinde hiçbir güç ve otorite yoktur diyorsa burada arkadaşlar bir nevi padişah Ve arkadaşlar dikkat, İstanbul hükümeti burada ne sayılmıştır? Yok sayılmıştır. Peki padişah ve İstanbul hükümeti yok sayıldıysa bu bir arkadaşlar ne göstergesi? İhtilal göstergesidir. Unutmayalım. Ve dikkat, TBMM üzerinde hiçbir güç ve otorite yoktur diyorsa TBMM hem İstanbul hükümeti hem de padişahı yok saymış. Aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi, bakın burada meclis diyor. Meclisin üzerinde hiçbir güç yoktur derse Mustafa Kemal neye saygılı? Ulusal egemenliğe saygılı olduğunun arkadaşlar nesidir? Göstergesidir. Bunu da arkadaşlar unutmayalım. Meclis ulusal iradenin yansıtıldığı siyasi bir organdır ve Türkiye Büyük Millet Meclisi üzerinde hiçbir güç ve otorite yoktur derken Mustafa Kemal ulusal egemenliğe saygı duyduğunun göstergesidir. Peki TBMM yasama ve yürütme yetkilerini kendi toplamıştır. Bunu arkadaşlar birazdan TBMM'nin özelliklerini arkadaşlar işleyeceğiz. Peki meclisin başkanı aynı zamanda hükümetin de başkanıdır. Bunu da bilelim. Ve dikkat, şunları şöyle elemiş olduk. Padişah ve halife itilaf devletlerin baskısından kurtulduğu zaman meclisin düzenleyeceği yasaya göre hareket etmek durumundadır. Bu şunun göstergesidir arkadaşlar. Demek ki meclis padişahtan ve halifeden üstün tutulmuştur. Yani arkadaşlar bu şunun göstergesidir yine. Eğer ki meclis padişahtan ve halifeden üstün tutuluyorsa yine arkadaşlar bu ulusal egemenliğin nesidir arkadaşlar? Yine göstergesi ve ispatıdır, unutmayalım. Peki. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra Mustafa Kemal Avrupalı devletlerin arkadaşlar Dışişleri Bakanlarına iletişime geçmiş ve onlara demiştir ki İstanbul hükümetinin sizlerle imzaladığı anlaşmaları biz kabul etmiyoruz. Çünkü halkın gerçek temsilcisi artık biziz demiştir. Bunu da bilelim. Peki birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi özellikleri. Arkadaşlar muhakkak bileceğiz. Birinci özellik kurucu bir meclistir. Kurucu diyorsa arkadaşlar bir şeyi oluşturmaktır. Peki yeni bir anayasa, 1921 Anayasası yani teşkilat esası oluşturacak. Yeni bir ordu oluşturacak çünkü ordumuz Mondros Ateşkes Anlaşması ne yapılacak? Terhis edilecek ve yeni bir devlet kuracak. Bu onun kurucu bir meclis olduğunu göstergesidir. Unutmayalım. Peki ulusal bir meclistir. Arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle azınlık vekillere yer verilmemiştir. Tüm vekiller arkadaşlar Türktür ve tüm illerden vekil seçilmiştir. Yani arkadaşlar şöyle, eğer ki kurulan bir cemiyet, kurulan bir örgüt ya da kurulan bir dernek ülkenin tamamını kapsıyorsa ulusal, belli bir bölgeyi kapsıyorsa bölgesel. Basit bir örnek. Erzurum Kongresi sonrası Temsil heyeti kurulmuş ve temsil heyeti sadece Doğu illerini kapsıyorsa nasıl kurulmuş? Bölgesel. Peki Sivas Kongresi sonrası temsil heyeti tüm yurdu kapsıyorsa ne hale gelmiştir? Ulusal. Birinci TBMM'de azınlık vekilinin olmayıp tüm vekillerin Türk olup tüm illerden vekil seçilmesi bu meclisin ulusal bir meclis olduğunun göstergesidir arkadaşlar. Bunu bilelim. Mesela bu bir fix sorudur. Der ki Osmanlı Devleti'nin son Mebusan Meclisi haricinde diğer arkadaşlar Mebusan Meclisi'nden ayıran özellik nedir? Osmanlı'nın arkadaşlar mesela 2. Abdülhamit döneminde toplanan Mebusan Meclisi'nde azınlık vekiller de vardı. TBMM ile Mebusan Meclisi arasındaki fark budur. Mebusan Meclisi'nde son Mebusan Meclisi hariç bakın Mebusan Meclisi'nde azınlık vekili varken 1. TBMM'de arkadaşlar azınlık vekillere yer verilmemiştir. Bunu bilelim. Peki. Siyasi parti kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar yoktur. Neden? Daha önceki videolarda bunu söylemiştim. Mesela Erzurum ve Sivas kongrelerinde kesinlikle siyasi particilik yapılmayacağı söylenmişti. Bir yerde siyasi parti varsa orada siyasi bölünmüşlük vardır. Amaç şudur arkadaşlar, yumruk olmak istiyorlar. Yumruk. Yani birliğin ve bütünlüğün bozulmasını engellemeye çalışıyorlar. Siyasi partilere yer verilmemiştir. Bunu bilelim. Yasama, yürütme, yargı yetkilerini arkadaşlar elinde bulundurmuştur. Dikkat, bakın. Yasama kanun yapma, yürütme bir kişi görev atama, yargı ise bir kişi yargılamaktır. Peki arkadaşlar bakın. Tüm gücü elinde bulundurmuşsa biz buna güçler birliği diyoruz. Bunu bilelim. Tüm gücü elinde bulunduruyor. Peki iyi dinleyin. Bakın. Arkadaşlar normalde meclisin sadece yasama yetkisi vardır. Bu normal olan bir durumdur. Ama arkadaşlar bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi yasamanın yanına arkadaşlar yasamanın yanına hem yürütmeyi bulundurmuştur hem de neyi bulundurmuştur? Yargıyı bulundurmuştur. Arkadaşlar bu olağanüstü bir durumdur. Yani normal meclisin yasama yetkisi varken birinci TBMM yürütme ve yargıyı elinde bulundurmuştur. Biz bunu olağanüstü meclis diyoruz. Arkadaşlar bundaki amaç alınan kararları ne yapmaktır? Hızlıca uygulamaktır. Neden alınan kararları hızlıca uygulamak istiyorlar? Çünkü arkadaşlar savaş zamanındayız. Kaybedeceğimiz bir dakikamız dahi yok arkadaşlar. Bunu bilelim. Peki dostlar, bu soruyu arkadaşlar yorumlara cevabını bekliyorum. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arkadaşlar Güçler Birliği ilkesini uygulaması. Unutmayın bunu. Güçler Birliği ilkesini uygulaması. Yani yasama, yürütme, yargı yetkisini elinde bulundurması demokrasiye uygun mudur değil midir arkadaşlar? Bunu muhakkak ama muhakkak bilelim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi Güçler Birliği'ni elinde bulundurması demokrasiye uygun mudur ters midir? Bunu bir görelim. Peki.
Yorumlara bekliyorum ona göre. Peki ihtilalci bir meclistir. İhtilal ne demek arkadaşlar? Mevcut rejimin değiştirilmesidir. İhtilalci bir meclis olduğunu şöyle anlayacağız. İstanbul hükümeti ve padişahı yok saymıştır. Az önce 24 Nisan önergesinde ne diyordu? TBMM üzerinde hiçbir güç ve otorite yoktur diyordu. Peki arkadaşlar saltanatı kaldırmıştır. Bu bunun yapmış olduğu arkadaşım tek inkılaptır. Bunu bilin. Birinci TBMM'nin yaptığı tek inkılap. Başka hiç inkılap yapmayacak. Ve ulusal egemenliğin savunması arkadaşlar bunun ihtilalci olduğunun nesidir? Göstergesidir. Peki arkadaşlar demokratik bir meclistir çünkü üyeleri seçimle belirlenmiştir. Ve savaş meclisidir çünkü Kurtuluş Savaşı'nı arkadaşlar yönetiyor. Bunu da bilelim. Ve inkılapçı bir meclis değildir. Ama hocam diyeceksin şimdi bana. Bunlar saltanatı kaldırdı olsun. Bir tane inkılap yapmaları bunların inkılapçı olduğunun göstergesi değildir. Peki sorumuz şu. Neden bunlar inkılapçı değildir? Neden inkılap yapmamıştır? Arkadaşlar bakın. Savaşa gidiyorsan herkesin ne yapman gerekiyor? Arkana alman gerekiyor. Alabildiğin ne kadar çok kişiyi arkana alırsan orada o kadar kuvvetlisin. Biz önce düşmanı yurttan attık, ondan sonra inkılap yapmaya başladık. Bakın arkadaşlar düşmanı yurttan atmaya biz ne diyoruz? Ulusal bağımsızlık diyoruz. Biz dedik ki önce evvela şu düşmanı bir yurttan atalım, ondan sonra inkılap mı yapılacak? Ondan sonra ihtilal mi yapılacak? Gerisine bakar dedik. Yani biz önceliği ulusal bağımsızlığa verdik. Yani düşman yurttan atmaya verdik. Peki biz eğer inkılap yapsaydık meclis içerisinde, halk içerisinde, toplum içerisinde inkılaba karşı çıkan gruplar illaki oluşurdu. Bu da bazı çevrelerin milli mücadele olan desteğini ne yapardı? Azaltırdı. Yani inkılap yaparak belli bir grubun tepkisini çekmemek için ne yapmamıştır? Birinci TBMM inkılap yapmamıştır. Amaç ne? Birliği ve bütünlüğü bozmamak. Ve arkadaşlar zaten 3. maddede arkadaşlar burada ne yapmış olduk arkadaşlar? Açıklamış olduk. Yani şunu demeye çalışıyorum. Hem siyasi partilere arkadaşım yer verilmemesi hem de arkadaşlar inkılap yapılmamasındaki arkadaşlar amaç şudur. Herkesle birlik ve bütünlük oluşturmaktır arkadaşlar. Bunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Peki arkadaşlar meclis hükümeti sistemi uygulanmıştır. Bu bir fix sorudur. Muhakkak karşınıza çıkar. Meclis hükümeti sistemi olduğunu şöyle anlayacağız. Meclis başkanı aynı zamanda hükümet başkanıysa biz buna meclis hükümeti sistemi diyoruz. Bunu bilin arkadaşlar. Önemli bilgidir bu. Meclis başkanı aynı zamanda hükümet başkanıysa biz buna meclis hükümet sistemi diyoruz ve aynı zamanda arkadaşlar bakanlar meclis içerisinde tek tek oylanarak seçiliyorsa biz yine buna meclis hükümeti sistemi diyoruz arkadaşlar. Buradan soru nasıl gelir? Der ki birinci TBMM'nin der aşağıdaki uygulamalardan hangisi meclis hükümeti sistemi uygulanın göstergesidir der. Öncül 1 der ki meclis başkanı aynı zamanda hükümet başkanıdır. Öncül 2 der.
Bakanların meclis tek tek oylanarak seçilmesi. Öncül 3'ler arkadaşlar der ki size yeni bir anayasa oluşturması gibi arkadaşlar söyler. Bu tür tuzağa düşmeyeceğiz. Eğer bize meclis hükümet sistemini uyguladı diyorsa bunun iki tane ispatı vardır. Bu ispatları da arkadaşlar bunlardır. Meclis başkanı hükümetin başkanıysa aynı zamanda bakanlar meclis içerisinde tek tek oylanarak seçiliyorsa biz buna meclis hükümet sistemi diyoruz arkadaşlar. Evet dostlarım, birinci sebebimi açtık, özelliklerini söyledik, tek tek ilerledik arkadaşlar. Bu videomuzda sonuna geldik. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyoruz arkadaşlar.